Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'in sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Dizinin çekimleri hızla devam ediyor arkadaşlar. 2 haftalık bir aradan sonra kaldığı yerden devam edecek. Tabii ben de bu zaman içerisinde sizler için yepyeni paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.